Merhaba arkadaşlar, ben Ebelik üçüncü sınıftan Ebru Efiloğlu. Bugün size Leopold manevralarını anlatacağım. Öncelikle gebeye kendimizi tanıtıyoruz. Daha sonra yapacağımız işlem hakkında bilgi veriyoruz. Sonra idrarın olup olmadığını soruyoruz. İdrarın olmaması gerekiyor. Daha sonra dorsal rekümbent pozisyonu verip birinci Leopold manevrasıyla başlıyoruz. Birinci Leopold manevrasında fundusta ne var? Biz bunun cevabını arıyoruz. Elimizi üçgen şeklinde fundusun üstüne koyup baş mı var yoksa makat mı var diye kontrol ediyoruz. Genellikle makat oluyor. Sonra simfiz pubisin üst noktasından fundusun üst tepesine fundusun yüksekliğine bakıyoruz. Gebelik haftasıyla uyumlu mu diye ölçüyoruz. Şimdi gelelim ikinci Leopold manevrasına. İkinci Leopold manevrasında sırt ve ekstremitelerin nerede olduğunu tayin ediyoruz. Bir elimizi sabitliyoruz, öbür elimizi böyle dolaştırıp ne var ona bakıyoruz. Eğer pürüzsüzse sırtı vardır. Ee, böyle pürüzlü değilse, çıkıntılar varsa ekstremiteler vardır. Ee, daha sonra bebeğin sırtının olduğu tarafa fetoskopla kalbinin sesini dinliyoruz. Tamam. Şimdi gelelim üçüncü Leopold manevrasına. Üçüncü Leopold manevrasında önde gelen fetüs kısmının ne olduğunu ve gelen kısmın pelvise yerleşme durumunu değerlendiriyoruz. Elimizi C şeklinde yapıp simfiz pubisin üstüne koyup sarsıyoruz. Eğer sallanıyorsa yani mobildir, yani angaje olmamıştır. Hareketli değilse, sallanmıyorsa yerleşmiştir, yani angaje olmuştur anlamına geliyor. Evet, şimdi geldik dördüncü Leopold manevrasına. Diğer üç Leopold manevrasında yüzümüz gebeye dönük oluyordu. Bunda sırtımızı gebeye dönüyoruz. Fundustan aşağıya doğru elimizi bu şekilde yapıp altta birleştiriyoruz. Eğer sıkıntı yoksa, direkt iniyorsa fleksiyondadır. Baş fleksiyonda oluyor. Eğer burada pürüzlü, çıkıntılıysa ekstansiyonda oluyor baş. E, dördüncü Leopold manevrasını angaje olduktan sonra yapıyoruz. Önde gelen kısmın hangi seviyede olduğu belirlenir. Şimdi gelelim beşinci Leopold manevrasına. beşinci Leopold manevrasını travay esnasında yapıyoruz. Baş pelvis uyumsuzluğu var mı bunu değerlendirmek için. Bir elimizi pubis kemiğinin üstüne, diğer elimizi prezente olan kısmı, yani genellikle baş oluyor, başın üstüne koyuyoruz. Prezente olan kısmın üzerindeki el, simfiz pubisin üzerindeki elden eğer aşağıdaysa baş pelvis uyumsuzluğu yoktur. Yani vajinal doğum rahatlıkla gerçekleşebilir. Eğer iki elin aynı hizadaysa baş pelvis uyumsuzluğu ihtimali vardır. Yani vajinal doğum gerçekleşmeyebilir. Prezente olan kısmın üzerindeki el, simfiz pubisin üzerindeki elden eğer yukarıda ise baş pelvis uyumsuzluğu vardır.